Penaltı %100 penaltıydı, net penaltıydı. Bunun penaltı olduğunu onlar da biliyor. Futbolcuların hareketlerinden, teknik direktöründen, maçtan sonraki taraftarlarının söylediklerinden herkes bunun penaltı olduğunu biliyor. Ama tabii bazılarının işine gelmiyor. Adalet herkese bir gün lazım olacak. %100 penaltıydı.
Penaltı penaltıydı. Gerçek penaltıydı. Samsun'a penaltı verilmeliydi.
Galatasaray hakemlerle mi maç alıyor? Böyle mi futbol oynanıyor? Futbol sahada oynanır. Şeyde değil, masa başında değil. Yazık değil mi Samsunspor'u topçuların emeklerine?
Çünkü hakemin o penaltıyı vermesi lazımdı.
Yani hakem gördü ama görmezden geldi. VAR da çağırmadı. Yani bu bir skandal. Yani bunu Yapı Saray, Galatasaray diyorlar yani Yapı Saray görüyoruz işte. Yapı Saray hala devam ediyor.
İzlediğim kadarıyla %100 penaltı çalındı. VAR'daki hakem uyuyordu. Samsun ona kurban oldu.
Ben penaltı kararının verilmemesini doğru buluyorum. Çünkü maçtan sonra spor yorumcularını dinlediğimde ve hakem yorumlarını dinlediğimde elin doğal konumda olduğunu gördüm. Ben de öyle düşünüyordum. El doğal konumda, bence devam kararı doğru.
%100 haksızlık var. Çünkü 90 artta verilen penaltıyı veremiyorsan, VAR hakemi bunu göremiyorsa bırakalım gidelim. Dört büyükler diyerekten illa bunların yenmesi mi gerekiyor? Yani Anadolu takımın 3 puanı ya da 1 puanı alması çok mu görünüyor?
Yok, kesinlikle haksızlık yok. Kesinlikle onların 5, 10, 20 yıldızı olabilir ama yıldızları sadece Edirne'de kalıyor. Böyle yapmaya devam etsinler. Türkiye'de Futbol Federasyonu var mı? Onu da çok merak ediyorum. Ama ne hikmetse herkes başkanın peşinde ama kimse yiyemeyecek. Biz Samsunluyuz, Samsunsporluyuz.
Yani öyle bir penaltıyı nasıl vermez biz hala anlamadık. Yani dün uyuyamadık gibi bir şeydi. Çünkü %100 penaltı. Ben yorumlar okudum, sporcu yorumları, işte Galatasaray taraftarların bile %100 penaltı dediği bir pozisyona sen nasıl penaltı vermezsin? Artı VAR hakemi nasıl, hani orta hakemi çağırmaz, oradaki VAR ne yapıyordu onu biz bilmiyoruz. Yani öyle bir penaltıyı saçmalık yani. Bizim orada bir puanımız yenildi. Biz orada hani savaştık, ettik. Bizim orada bir puanımızın yendiğini düşünüyoruz biz.
Ben Galatasaraylı olduğum halde Samsunspor'un hakkını yediler. Evet. Penaltı penaltıydı.